Sema. Karısını aldatan her erkek gibi bir gecelikte benim için hiçbir anlam ifade etmiyor gibi cümleler kurmayacakmışsın. Ya da hangisi daha popüler ben bilmiyorum ama. Hmm. Bunların hiçbirini söylemeyeceğim. Ayrılmak isteyen sensin. Boşanma davasını açan sensin. Eve bir anda çıkıp gelen yine sensin. Ben hatalıyım öyle mi? Aynen öyle. Ayrılmak isteyen sen, Ben sana yalvardım. Dil döktüm. Yani beni yalnız bırakmanı. Ailenin ve senin beni aşağılamasını şu an söylemiyorum bile. Ben son kez seninle konuşmaya gelmiştim. Neyi konuşacaktık? Telefonların bile açmadın ya. Yani senin tereddütlerin vardıysa böyle hemen çocuk gibi kaçıp gitmeyecektin. İki günde birini bulacağını hiç tahmin etmemiştim. Bak bu birini bulmak falan değil Nursema. Aylar sonra ilk defa biri benimle ilgilendi, yüzüme gülümsedi, kendimi yeniden önemli hissettirdi. Ne yapacaktım ben? Beni istemeyen, beğenmeyen, kabul etmeyen karımı mı bekleyecektim? Doğru. Acelem vardı çünkü. Beni de bu evliliği de istemeye sensin. Böyle son dakika gelip kurtarmaya çalışma falan çok saçma. Kaldı ki Rüzgar'a sana olan ilgisini bile bile sen şey geri döndün. Sen hangi yüzle benden hesap soruyorsun? Rüzgar'la benim aramda hiçbir şey yok. Yakında olur merak etme. Sana bu sefil hayatında mutluluklar dilerim. Sağ ol.